Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Ben fena değilim. Evet, iyi takip eden arkadaşlar biliyor. Bugün onuncu gün internet yok. Çok güzel alışmıştık canlı yayın olayına falan. Ama maalesef internet gidince böyle bir şey oldu. altı gün arızanın ne olduğunu öğrenmek için bekledik. altıncı gün arızanın modemde olduğunu öğrendim. Onun üzerinde de bugün dört gün geçti. Ve günlerden cumartesi. Daha pazartesi günü bir abimiz modemi kargoya verecek, bize yeni bir modem gönderecek falan derken yani nereden baksan daha bir hafta internet yok. Şöyle bir şey oldu ama. Yani her kötü şeyin arkasında bir de güzel bir şey oldu. dokuzuncu gün bizim şu yan taraftaki mekan işletme sahipleri geldi. Onlar da işte sezon hazırlığı yapacaklar. İlk geldikleri gün açmamışlardı internetlerini. Dün bir baktım modemi açmışlar. Wi-Fi sinyali buraya da geliyor. Gittim rica ettim. Tek bir diş de olsa Wi-Fi sinyali alıyorum. Dün akşam ilk defa bir şeyler izleyerek uyudum. Yoksa uyku düzenim falan mahvoldu. İnternet olmayınca erkenden uyuyuveriyorum. dokuz, dokuz buçuk, on dedim yatıyorum. Sabah beş, dört o saatlerde de kalkıyorum. Dün internet geldi. Yine gece bir buçuk, ikide yattım. Çok şükür normale döndük. Sabah sekiz buçuk, dokuz gibi ayaktaydım. Evet, bu internetin olmadığı günlerde ne yaptık? Ben bolca tembellik yaptım. İlk yedi gün, sekiz gün tembellik yaptım. Sonrasında biraz oturmaktan sıkılınca hayatımı geliştirecek şeyleri yapmaya başladım yani. Hayat kalitemi artıracak şeyler yapmaya başladım. Yılan olayından sonra daha önce videoda bahsettim bilmiyorum. Çadırımı böyle havaya kaldırdım. Şöyle sandalyelerin üstüne kaldırdım. Yılandan sonra kork- korkuyorum. Bebeklerin başına bir şey gelecek diye korkuyorum. Bebekler de siz görmeyeli tabii on gündür görmüyorsunuz. Kocaman oldular. Doğdukları halden şu anki halleri üç kat daha büyük. Uy bebişlerim benim.
Bebekler iyi, hepsi sağlıklı. Şöyle bir hamak yaptım kendime. Bu hamağı ben süs eşyası olarak tele asmıştım. Orada duruyordu. Boşlukta oturunca böyle bir upgrade, upgrade daha yaptım. Yani hayatımı kalitesini artırdım. Sonra arkadaşlar kamp alanı içerisinde de bazı değişiklikler yaptım. Değişiklik derken yani yapılması gereken işleri yaptım. Bekliyordum ben daha önce tekim diye yapamıyordum. Eriniyordum yani tek başıma. Mesela şuradaki yabani otların çoğunu temizledim. Buradaki yabani otların da yüzde seksenini doksanını temizledim. Bakın buralara attım hatta. Şöyle bir doğaçlama çalışma yapıyorum. Şu açıdan bakarsanız daha iyi olacak. Burada bir örgü taş yoktu. İşte sadece topraktı. Ben böyle örgü taştan buraya bir çadır yaptım. Böyle de işte öne çıksın diye etrafını boş bırakıyorum. Şuralarda taş öreceğim ama iki gündür çok yoruldum. Sebebini de söyleyeceğim. Bu tarafını da böyle yaptım. Buna daha birkaç renk boya olursa böyle sarı, pembe falan. Bu tarafı da böyle ördüm. Öyle yani kamp alanında biraz upgrade'ler yaptık. Ha, niye yoruldum? Şu, benim hiç param kalmadı. on liram falan var şu anda. Ee, şu devletin verdiği bin liraya başvuru yapmıştım. Benim sigortam falan yok. Hala bir gelirim yok diye. O bin liralık para bana çıkmış. Benim yumurt, yumurtalıktaki adresime götürmüşler. Bir saniye durun, şu laptopu susturup geleyim.
Her oyun A F K. Neye düştüm? Şu halime bak.
İşte bu bin liralık bağış bana çıkmış. Benim kayıtlı olduğum adrese e, artık kim götürdüyse, posta mı polis mi bilmiyorum. Beni kapıdan aradılar, kapıya çık da parayı verelim diye. Ben de Antalya'da olduğumu söyledim. O yüzden dedi ki işte kapıda elden teslim etmemiz gerekiyor. Yoksa dedi işte bir hafta on gün sonra git postaneden çek. Perşembe günüydü, evet, yas- yasak başlamadan bir gün önce. Buraya en yakın postane Adrasan'da. Adrasan'daymış. Bende vasıta yok. Ve buradan Adrasan'da sekiz kilometre. Ben yürüdüm. Adrasan'a kadar yürüdüm.
Dönüşte de yarısını yürüdüm, yarısını otostop yaptım. Zaten çok araba da geçmiyor yani. Yani o gün içerisinde yaklaşık bir on on iki kilometre yürüyünce üstüne bir de şu taşları işte kamp alanının çeşitli yerlerinden el arabasına yükle, oraya götür dök, ondan sonra oraya ör. Fiziksel olarak aylardan beri oturduğum için, yani iki, iki aydır oturduğum için bir hayli yorgun düştüm. Bugün hiçbir şey yapmadım. Sebebi de sağanak yağmur gösteriyordu bugün ama daha yağmadı. Akşam oldu neredeyse. Neyse, siz umarım iyisinizdir. Twitch'e hepinizi bekliyorum. Bu internet elbet gelecek. İnternet geldiği zaman Twitch yayınlarına devam edeceğiz. Çünkü ben çok hoşlanıyorum. Son yayın çok iyiydi mesela. on kişi falan vardı takriben. sekiz kişi on kişi arasında. Çok iyiydi. Çok güzel sohbet oldu. Dediğim gibi. Ee, internet gelir gelmez sizle yeniden buluşacağız inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Öpüyorum.